Konumuz ses bilgisi uygulaması, öğrenenin yazım kuralları ile de iyi olur arası. O zaman hastur ya Allah. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de ses bilgisi uygulamasına geçelim. Bunlar çok önemli, pratik yapmak önemli, pekiştirmek için çok değerli. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerdeki ses olaylarını bulunuz. Ses olaylarını bulunuz. Kedinin kuyruğu. Şöyle bir aslından alırsak kuyruk sözcüğüne bir U ekini getirirsek neye döner arkadaşlar? Yumuşak G'ye döner. Biz buna ne diyoruz? Ünsüz değişimi ya da yumuşama. Bilgilerimizi hatırlayalım. O zaman burada ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi var. Renkteydi sözcüğüne baktığımız zaman sevgili arkadaşlar şöyle bir açılımına bakalım. Renk sözcüğüne D ekini getirdiğimiz zaman neye dönüyordu arkadaşlar? T'ye dönüyordu. Biz bu duruma ne diyorduk? Benzeşme diyorduk. Sert sessizlerin ya da ünsüzlerin benzeşmesi. Tabii şuralara da bir dikkat edelim. O zaman şurada ne var arkadaşlar? Benzeşme var. Sert sessizlerin benzeşmesi olayı var. Şimdi şuraya baktığımız zaman idi, imiş, ise de ne yapıyordu arkadaşlar? Bu da koruyucu ünsüz adını alıyor arkadaşlar. Burada da koruyucu ünsüz var. Çünkü i, y'ye dönüşmüş. Bir ünlü ile ünsüz araya geldiğinde ne yapıyor? Onları birleştiriyor. Araya koruyucu ünsüz giriyor. İkinciye baktığımız zaman şöyle bir kelimenin köküne bakalım. Durumuna bakalım. Çabuk sözcüğüne cak ekini getirdiğimiz zaman neye dönüyor arkadaşlar? Çabucak. O zaman ne oldu burada? Ünsüz düşmesi. Demek ki şurada ne var arkadaşlar? Ünsüz düşmesi. Şuraya bakalım sevgili arkadaşlar. Oğul sözcüğünü göz önüne aldığımızda buna U ekini getirdiğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Oğlu olur. Peki burada ne vardır sevgili arkadaşlar? Ünlü düşmesi ya da hece düşmesi. Oğlunu dediğimiz zaman bu nedir arkadaşlar? İki tane ünlü arasına ne gelmiş arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzü.
Yaşasın da biliyorsunuz. Kaynaştırma ünsüzü. Dördüncü örneğimize bakalım. Gitmek sözcüğüne yor ekini getirdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Burada yumuşama söz konusu, D'ye dönüyor. O zaman yumuşama söz konusu. Ünsüzlerin yumuşaması da diyoruz. Peki devrik sözcüğüne bakalım sevgili arkadaşlar. Devirmekten devrik. Şimdi şuraya baktığımız zaman ilk burada nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Yapım eki gelmiş, ne yapmış arkadaşlar? Neye dönmüş? Devrik haline dönmüş. O zaman şurada ne var arkadaşlar? Hece düşmesi ya da ünlü düşmesi var. Yukarıda da vardı ama burada nedir arkadaşlar? Çekim eki almış. Peki devam edelim. Altıncıya baktığımız zaman arkadaşlar burada bayağı bir güzel şey var. Çevre sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar çevirmekten çevre. Ne var? Ünlü düşmesi ya da hece düşmesi var. Düzenlemesi. Buradaki özellikle bunun için aldığım. Bu S nedir arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzü. Biliyorsunuz yaşasındı. Burada bunun ayrı özelliği var arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Önce adını söyleyelim. Ünlü aşınması. Ama ünlü aşınması bileşik adlarda olduğu için aslında nedir? Hece düşmesi ya da ünlü düşmesi olayı var temelinde. Yani şunu biraz açılımına bakarsak bu arada şeklinde aldığımızda neye döner arkadaşlar? Burada şekline döner. Muşta baktığımız zaman Fıstıkçı Şahap. Buna gelen ek ne olmuş arkadaşlar? Muşta olmuş. O zaman ne var arkadaşlar burada? Benzeşme var. Sert sessizlerin benzeşmesi ya da ünsüzlerin benzeşmesi. Çocuğu bakalım. Çocuk sözcüğüne u ekini getirdiğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Çocuğu. Ne var burada arkadaşlar? Yumuşama var. Ünsüzlerin yumuşaması olayı. Tabii bunlarla ilgili sorular da çözeceğiz. Burada bakalım arkadaşlar. Azıcık sözcüğüne baktığımız zaman az sözcüğüne cık ekini getirdiğimiz zaman neye döner? Azıcık olur. O zaman biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü türemesi.
Peki olacak diye bakalım. Sonu K ile bitmiş. Buna ek geldiğinde T eki gelmiş. Bunun D olması gerekirken T'ye dönmüş. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada da benzeşme, sert sessizlerin benzeşmesi olayı var. Peki şuraya baktığımızda istiyor. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İstiyor şeklinde olmuyor da ne var arkadaşlar burada? Darlaşma var. İstiyor şekline dönmüş. Darlaşma var. Devam edelim. Şimdi alın yazısı. Şuraya bir bakalım. Yazı sözcüğüne arkadaşlar. Ben ı ekini getirsem ne olur? İki tane ünlü yan yana gelmez Türkçe'de. Araya ne girer? S kaynaştırma ünsüzü girer. Olay bu. Kaynaştırma ünsüzü. Bunun da bilgisini hatırlayalım tekrar. Yaşasın sözcüğünün ünsüzleri neydi arkadaşlar? Bizim kaynaştırma ünsüzlerimiz. Peki aklından akıl sözcüğüne ın ekini getirdiğimizde neye döner? Aklından. Peki o zaman burada ne var arkadaşlar? Ünlü düşmesi. İyi miyiz? İyiyiz. Ya da hece düşmesi. Gencecik sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir yazalım aslını. Buna cik ekini getirdiğimiz zaman ne olur? Gencecik olur. Birinci olarak yumuşama var ve ikinci olarak ünlü türemesi var. Evet, bu da ikinci. Burada yumuşama var. Yaşta baktığımız zaman burada ne var arkadaşlar artık biliyoruz. Benzeşme var. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. His sözcüğüne etmek yardımcı eylemini getirdiğimiz zaman, miş ekini getirdiğimiz zaman ve sonuna baktığımız zaman ne olur arkadaşlar? Şurası hissetmiş diye olur. Şurada ne var arkadaşlar? Ünsüz türemesi. Şurada ne var arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi. İyi miyiz? İyiyiz. Ömür sözcüğüne baktığımız zaman şöyle bakalım. Ömür sözcüğüne ömrünü şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şurada ne var?
Burada ne oldu arkadaşlar? Ünlü düşmesi. Şurada ne oldu arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzü. İyi miyiz? İyiyiz.
Uyuma, görüyorum.
Şuraya ayrıca bir bakalım. Küçük sözcüğüne cük ekini getirdiğimiz zaman burada ne olmuş arkadaşlar? Ünsüz düşmesi. Evet.
Uyuma, görüyorum.
Çocuk sözcüğüne bakalım. Çocuğun. Burada ne olmuş arkadaşlar? Yumuşama olmuş. Ünsüzlerin yumuşaması. Renk sözcüğüne baktığımız zaman aslında renktir. İ eki geldiği zaman neye dönmüş? Rengi olmuş. Burada ne var arkadaşlar? Yine yumuşama var. 60 diye baktığımız zaman burada da ne vardır arkadaşlar? Benzeşme var. İyi miyiz? İyiyiz. Gayet güzel oldu. Şimdi diğer bölüme geçmiş olalım. Dizeler üzerinde ses olaylarını gösterme. Bakalım birinci sözcüğümüze nedir arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Sıcak. Buna cık ekini getirdiğimiz zaman ne olmuş? Ünsüz düşmesi. Peki yuvanın dediğimiz zaman buradaki nedir? İki ünlü arasına kaynaştırma ünsüzü girmiş. Kaynaştırma ünsüzü. Sır sözcüğüne ı ekini getirdiğimiz zaman tabii şuraya da dikkat edeceğiz. Burada ne var arkadaşlar? Sırrı. Şurada ne olmuş? Ünsüz türemesi. Şurada ne var sevgili arkadaşlar? Yine kaynaştırma ünsüzü. Şimdi kaybetti sözcüğüne bakalım. Kaç tane ses olayı var? Kayıp etti. Şuraya baktığımız zaman birinci olarak arkadaşlar ne var? Ünlü düşmesi, hece düşmesi var. Öncelikle onu yazalım. İkinci olarak P, B'ye dönüşmüş. Burada ne var sevgili arkadaşlar? Yumuşama var.
Şurada ne var sevgili arkadaşlar? Benzeşme var. 3 tane ses olayı varmış burada. Çalışkan çocuğu kitaptan uzaklaştırdı dizesine baktığımız zaman, çalışkan sözcüğüne baktığımız zaman, şuraya baktığımız zaman ne var burada? Benzeşme var. Çocuğu derken çocuk çocuğu, burada ne var sevgili arkadaşlar? Burada yumuşama var. Peki burada kitaptan dediğimiz zaman ne var sevgili arkadaşlar? Benzeşme var. Şurada baktığımız zaman ŞT yine benzeşme ses olayı var. Peki üçüncü dizeye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, dar sözcüğüne cık ekini getirdiğimiz zaman ne olmuş? Ünlü türemesi. Bakış sözcüğünde bir şey var mı? Bir ses olayı var mı? Yok. Yaptıya baktığımız zaman arkadaşlar burada ne var? Benzeşme. Yapacağını. Burada ne var arkadaşlar? Sert sessizlerin yumuşaması ya da ünsüz yumuşaması. Evet, son dizeye baktığımızda nasıl sözcüğüne baktığımızda sevgili arkadaşlar, ne asıl şeklinde gelmiş. Burada ne var sevgili arkadaşlar? Burada ünlü aşınması var. Ünlü aşınması da bileşik adlarda meydana geliyordu. Yani ünlü düşmesi söz konusu. Kaybolduya baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, kayıp oldu. Şuraya baktığımız zaman birinci olarak ne var sevgili arkadaşlar? Ünlü düşmesi var. P, B'ye dönmüş. Burada yumuşama var. Görmüyorduya bakalım. Gör, me, yor, du şekline baktığımız zaman A, E ne oluyordu? U, U'ya dönüyordu yor olduğu zaman. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Darlaşma diyoruz. Darlaşma var burada. Peki onu sözcüğüne baktığımız zaman o sözcüğüne U eki geldiği zaman araya ne girer arkadaşlar? Ne girer? Biz bu neye ne diyoruz? Zamir n'si Diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Bu konuları lütfen dikkatli bir şekilde birkaç kez uygulamayı yapın. Çünkü bunu yapmanız sizin için çok önemli, çok değerli. Sizi yazım kurallarına hazırlayacak. Aynı zamanda bunlarla ilgili testler de çözeceğiz arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Kendinize iyi bakın. Veysel Hoca ile Türkçe-Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar.